Değerli arkadaşlarım, Armutlu'ya gelip de Köfteci Metin'e uğramamışsanız bir şeyi eksik bıraktınız demektir. Sizin için ziyaret edelim bakalım. Sıcak bir karşılamadan sonra müşteriler gelmeden çekime başladık.
Fakat ailecek karar verdik. Biz bu işe pişirmeyi de koyalım diye. Kararımızı gerçekleştirdik, yaptık. Güzel de oldu. Kardeşimle birlikte burayı işletiyoruz. Sabahları kahvaltı veriyoruz. Akşamları ızgara, köfte ve sucuk olarak hizmet veriyoruz. Müşteri potansiyelimiz de güzel. Yazın daha yoğun oluyor. Kışın zaten Armutlu'nun sezonu belli. 3 aylık bir sezonumuz var. Şimdi Allah nasip ederse okullar da kapandıktan sonra sezonumuz açılacak. Bayramlarda yoğunluğumuz çok oluyor. İhlas Tatil Köyü'ne gelen misafirlerimiz genelde müşterilerimizin büyük bir kısmı.
Tercihi onların burası mı?
Evet, onların tercihi genelde burası. Yani şu an işimizden memnunuz. Yaz geldiğinde biraz eleman sıkıntımız çok oluyor.
Hmm.
Sezonluk bir yer olmasından dolayı, aslında sezonluk bir yer olmamış olsa, devamlı iş potansiyeli olsa tabii ki eleman sıkıntısı da olmaz ama kışın kendimiz işletiyoruz kardeşimle birlikte.
Evet.
Aile şirketi zaten burası.
Kışın da açık değil mi burası?
Tabii biz yaz kış açığız. Sabah saat 10'da açılıyor, akşam saat 10'a kadar açık.
Evet, saatleri var.
Evet, saatleri var.
Yani ben şey olsam, normal buraya gelmiş olsam, sırf bu manzaranın hatırına burada yemek yerim.
Nasıl yaktı sevdum, ağlarım da bellidir. Seni ne çok sevdim, yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu belki.
Yani çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Burası bizim hem iş yerimiz, hem evimiz. Ailecek buradayız.
He.
Yani
O zaman saat 10'dan 9'dan 9'a kadar eve sade yatmaya gidiyorsunuz o zaman.
evet, sadece onunla aynen öyle. Evimizde sadece yatma amacı kullanıyoruz.
Evet. Aşağıdaki dükkanda kim duruyor?
Orada benim eşim duruyor.
Hasan.
Evet.
Tanıyorum, tanıyorum.
Evet, Hasan çalışıyor.
Delikanlıyı da tanıdım.
Hı hı.
Yani bunu da tanıdım en sonunda. Ya sen şu kadar çıktın maşallah, ne zaman büyüdün bu kadar yani. Peki Neşe Hanım, bu Armutlu Misafirlerine, Armut'ta misafirlerinize burada söylemek istediğin acaba bir şey olabilir mi? Yani ne dersiniz?
Armutlu'da 30 yıldır yaşayıp da buraya ilk defa aşağıdan gördük, burası nasıl bir yermiş diye gelen müşterilerimiz çok oluyor. Ben diyorum ki hani merak eden insan gelsin görsün, bir çayımızı içsin, köftemizi yemesine bile gerek yok. Buradaki doğayı, manzarayı görsün, zaten devamı gelecektir.
Yani bir sefer gelsin diyorsun.
Çoğu aynen öyle. Çoğu hani bilmeyen insanlar var.
He.
Yani bir kere gelip görsünler.
Zaten o çorap söküğü gibi gelecek arkası, öyle tahmin ediyorum.
Aynen öyle. Buraya gelen bir sürü insan var mesela.
Ona göre.
İşte çekim yapalım, televizyon kanallarından bile arıyorlar hani yemek programlarına.
He.
Biz bunu kabul etmiyoruz.
Evet.
Pek böyle şeylere sıcak bakan insan değiliz. Hani diyoruz ki bizi tanıyan tanıyor. Hani sizinle röportaj yapmamızın tek sebebi de ben sizi çok çok öncelerden tanıyorum. Hani Çınar yaşındayken tanıyorum.
Ha, sağ ol, sağ ol.
Sizi kıramadım.
Ben de sizi tanıyorum. Şu kadarcıktınız, kasap dükkanında aşağıda alışveriş ediyorduk.
Evet. Sizi kıramadım.
Evet.
Hani geri çevirmek istemedim.
Çok teşekkür ederim.
Şu an çok heyecanlıyım zaten.
Sağ ol. Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Aslında
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
sağ ol. Yani size bize faydamız olsun diye elimizden geleni yapacağız. Şeyde sorun değil yani.
Teşekkür ederiz.
Yeter ki Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Armutlu'ya gelip ne yesek diye düşünüyorsanız kahvaltı ve köftenin tek adresi burası diyorum ve iddialıyım.
Çok sağ olun.
Gelin görün, tadımıza bakın, doğamızı görün, öyle karar verin. Hepinizi bekliyoruz.
Bu bölümde ortada bir soba, soğuk ve yağışlı havalarda kapalı yemek salonu.
Değerli arkadaşlarım, bugün Köfteci Metin'i ziyaret ettik. Gerçekten müthiş bir yerdi. İnanılmaz bir manzara eşliğinde yemek yemek burada bir zevk. Eş, dost, arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Bu fırsatı kaçırmayın derim.
Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.